Yasal uyarı: Burada bu videoda yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmakta. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Bu videomuzda işte borsadan anlamıyorum, borsaya kafam basmıyor, hisse incelemeyi bilmiyorum, hisse ucuzun pahalı mı anlamayı bilmiyorum, teknik analiz bilmiyorum, nereden dönecek, nereden çıkacak bunları tahmin yürütebilecek bir seviyede değilim ama borsa oynamayı da seviyorum, bu benim için bir hobi diyorsanız böyle diyenlere yönelik bir video yapacağım bugün. Mesela şimdi ne yapıyoruz? Google'ı açtık. Hisse önerileri yazıyoruz. Banka kuruluşlarının hisse önerilerine bakacağız. Bakın şurada hisseönerileri.com diye bir site. Girdik buraya. Günlük hisse önerileri, haftalık hisse önerileri. Mesela haftalık. Bakalım haftalık hisse önerilerine bastık buraya. Mesela Meksa neleri önermiş bakıyoruz. Bunlar tabi yatırım kuruluşları. Bilgili insanların hazırladığı listeler. Sen de bilmiyorsan bir bilene soracaksın değil mi? Mesela haftalıkta bunları önermişler. Şişe, Karsan, Aygaz, Pınar Süt, İş CTR falan bunları önermişler. Mesela bakalım başka neler. Mesela Ahlatçı Yatırım, buna bakalım bu neleri önermiş. AKSGY, BİMAŞ, Hektaş, TURSG, TRGO. Mesela şu Torunla TRGYO ile Hektaş benim de takip listemde vardı. Torunlarla Hektaş. Ya adamlar araştırıyor, inceliyor hisseleri. Size haftalık para kazandıracağını umdukları hisseleri size söylüyorlar. Siz de yani araştırma şeyiniz yoksa, bilmiyorsanız işi bir bilene soracaksınız. Alın size çok pratik, çok basit bir çözüm. Yani yoksa öyle bir hisseyi almak için bir sebebiniz olması lazım. Yani neden aldın mesela hisse? İşte yükseliyordu aldık, yükseldiği için aldık. Yükseldiği için hisse alınmaz ki. Zaten hisse yükselirken herkesin bir planı var. İşte yükselirse satarız. Düşerse ne yapacaksın peki? Dolayısıyla bunlar önemli arkadaşlar. Bilmiyorsanız bir bilene danışmanız lazım. Dolayısıyla hisse önerilerine, bankaların, yatırım kuruluşlarının falan hisse önerilerine nasıl bakacağınızı anlatmaya çalıştım. Artık haftalık hisse önerileri pazartesi mi yayınlıyorlar, hafta sonu ne zaman yayınlıyorlarsa artık siz de bu Bunları inceleyebilirsiniz. Mesela bakın torunları 3.77'den vermişler. Hedef fiyat 3.96, 4 lira. Yani 3.96'ya çıkınca sat diyor bunu. Hedefi 3.96. Zarar durdur seviyesi. Mesela 3.77'de aldın ya, eğer 3.54'e düşerse de zararına da olsa sat çık. Kaç diyor yani. Dolayısıyla böyle. Hedef fiyatlar için yükseliş marjı haftalık %5 kar hedeflemişler. Dolayısıyla böyle bir öneri listesi yapmışlar. Bugün maske takmak istedim bu videoda. Koronaya farkındalık oluşturmak için.
Borsa eğitimi ile ilgili diğer videolarıma göz atmak için Borsa Eğitimi isimli oynatma listeme bakabilirsiniz.